Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Türkiye'nin her neresindeyseniz hepinize selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bir tane takipçim olan dostlarımdan birisi şu soruyu sordu. Ben geçen videoda demiştim ki arkadaşlar ben full mala girip öyle bodoslama tamam yatırımlarımı yaptım artık ve bu yatırımlarımdan bir vadeye kadar bir gelir bekliyorum diyecek noktaya henüz gelmedim. Ben henüz daha al satlarımı yapıyorum. Dolayısıyla rahatım. Fazla da sıkmıyorum kendimi İfadelerini kullanmıştım. Arkadaşım da hocam niye böyle yapıyorsunuz? Bakın borsa yükseliyor, kağıtlar %8 tavan yapıyorlar. Neden böyle davranıyorsunuz? Bakın kaçırıyorsunuz falan diyorlar. Buna istinaden ben yani kendi stratejimi ortaya koyacağım bir XO100 videosu çekmek istedim. Bu hafta sonuna dair hisselerimizle alakalı videolar da çekmeye devam edeceğim. Ancak tabii ki bizim ana rehberimiz XU100 arkadaşlar. XU100'de olanlar bütün hisseleri fazlasıyla etkileyeceğinden dolayı şunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Yani büyük penceremiz burası bizim. Burada neler olacağını çok iyi anlamamız gerekiyor. Bakın bu videonun adını ben "Babalar yeteri kadar mal topladı mı? Borsada hızlı hareketlere hazır olun" şeklinde koydum. Yani bu videonun adını öyle laf olsun diye koymadım açıkçası. Bakın arkadaşlar, bugün Twitter'ı, YouTube'u, orayı, burayı yani ekonominin önde gelenlerini açıp dinlediğinizde karşınıza farklı görüşler çıkıyor. Yani şu an size bütün ekonomistler çıkıp da borsada yön yukarı yukarı gidiyoruz, uçuyoruz diyorlar mı? Hayır demiyorlar arkadaşlar. Bir kısım yukarı gideceğiz. Borsanın yönü orta uzun vadede yukarı diyor. Borsanın yönü orta ve uzun vadede zaten yukarıdır. Yani grafiklere baktığınızda borsanın hiç öyle aşağı giden bir grafiğini görüyor musunuz? Hep yukarı, hep yukarı. Borsa hep yukarıdır arkadaşlar. O yüzden zaten ben borsacıyım, borsayı seviyorum, borsayla ilgileniyorum. Her zaman mevduatı altına, ona buna nazaran borsayı tercih ediyorum. Çünkü yönü hep yukarı olan tek enstrüman bence borsadır. Ancak düzeltmeleri vardır. O düzeltmelerde işte geçen gün bahsettiğim ben tepe ve dip analizleri yapıyorum. Benim stratejim bu. Dediğim şey bu aslında. Tepeleri gördüğümü veririm. Düzeltmeler bittiğinde geri alırım. Tekrar yukarı yukarı devam ederim. Yani şurada satıp şurada yani buranın dibi neresi olacaksa oralarda alan adam yükselişe devam edeceği için her halükarda çok kazanacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bakın o üstadların görüşlerinin bir tanesi şu. Onu herkes dinliyor. Görüyorsunuz zaten. Bu arada bizim Buy-Sell Signal stratejimize göre borsamız sinyal 4'e ulaştı arkadaşlar. Ancak ben bu sinyale bugünlerde çok fazla bakmıyorum. Çünkü ana pencerede neler olduğunu çok iyi analiz etmek zorundayım. Onu gördükten sonra sinyallerle ilgilenebilirim. O yüzden onu şimdilik bir kenara bırakıyorum. Birinci görüş bu. Doğru mu arkadaşlar? Evet, aynen böyle. Bunları tek tek grafik üzerinde açıklamaya çalışacağım ben size. İkinci görüş, buyurun, buralar dip diyen bir grup var. Bunda da hemfikiriz sanırım. Ben size neye katılıp katılmadığımı birazdan söyleyeceğim. Benim görüşüm arkadaşlar, üçüncü grupta işte ben neden rahatım, fazla kasmıyorum, bodoslama mala girip yatırım anlamında artık bekleyeceğim diyen, yani görüş var mı yoksa tek ben mi düşünüyorum bilemiyorum ama benim görüşüm bu arkadaşlar. Onu size açıklayacağım ben. Ancak tekrar söylemek istiyorum. Birinci grupta çok insan var. İkinci grupta da çok insan var. Üçüncü grupta herhalde bir tek ben mi varım? Yoksa tüm bu insanların görüşleri de aynen benim gibi mi? Ona bakacağız şimdi.
Bir de şunu soranlar var. Hocam işte şu hisse yükselişe geçti ama ben almadım. Şu hisse düşenleri kırdı, EMA'ları kırdı ama ben almadım diyorsunuz. Neden almıyorsunuz? Bu tarz sorular geliyor. Şunu sakın karıştırmayın arkadaşlar. Benim fikrim, görüşüm ne olursa olsun bir başkasının fikriyle hareket etmeyen bir grup yaratma çabası içerisinde olduğum için ben kesinlikle buraya takılmayın. Benim görüşüm hiç kimseyi ilgilendirmez. Benim yaptığım sizin için hiç önemli değildir. Önemli olan sizin ne düşündüğünüz, ne yaptığınız, hangi noktaları al sat tut olarak belirlediğinizdir arkadaşlar. Dolayısıyla sakın benim yaptığımı yapmaya kalkmayın. Gerek hisselerde gerek XU100'de. Benim amacım kendine münhasır, yani kendi aldığı eğitimle kendi kararlarını verip para kazanabilen bir kitle yaratmak. O yüzden ben bazen hisseyi analiz ediyorum. Şuradan alınır, şurayı geçti mi alınır, buralarda stop olunur şeklinde hisse analizleri yapıyorum. Ama benim o işleri yapıp yapmadığım inan sizin için hiç önemli olmamalı. Ben sizin strateji geliştirmenize yardımcı olmaya çalışıyorum o analizlerimde. Aklınızda olsun bu görüşümü sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdi benim görüşüm nedir? Benim görüşüm arkadaşlar, bu bölgede neler olduğuyla ben hiç ilgilenmiyorum. Bakın şu mavi çizgiyi görüyor musunuz? Onu ben beyaz yapayım arzu ederseniz. Bu beyaz çizginin altında ne olup olmadığı aslında beni çok ilgilendirmiyor. Beni asıl bu beyaz çizginin üzerinde olanlar ilgilendiriyor. Ne demek hocam? Yani o zaman siz mala girmek için bu beyaz çizginin üstünü mü bekleyeceksiniz? Eğer borsamız buralardan dönüp yani buraları dip yaptıysa evet ben beyaz çizginin üzerini bekleyeceğim arkadaşlar. Yani borsamız buralarda dip yaptıysa diyorum ya da yapacaksa. Yani şu gördüğünüz bölge borsamızın dibi ise 7200'ler. Ne olacak? Bu ya 3-5 gün içinde buraya gelecek. Burayı kıracak, onay alacak. Yukarı döndüğünde ben mala gireceğim arkadaşlar. Peki buradan gidip bu şekilde hızlı hareketle kırıp yukarı gideceğinden emin miyiz? Hayır, emin değiliz. İşte burada video başlığındaki cümlelerden birisi daha devreye giriyor. Büyükler yeteri kadar malı topladı mı? Bu hareketi yapabilmemizin koşulu arkadaşlar büyüklerin yeteri kadar mal toplayıp toplamadığı. Peki bana göre büyükler yeteri kadar mal topladı mı? Bakın arkadaşlar şurada kocaman iki tane kırmızı mum var. Yani bizi asıl felakete sürükleyen burası oldu. Diyelim ki büyükler burada full mala girdiler. Yani buralardan düşerken zaten malı yığmıştı bu adamlar. Buralarda çok hacimsizlik, farkında mısınız? Dolayısıyla 7700-7800'lerde malı yığdıysa bu adamlar bu borsa buraya düşmezdi. Hele ki bu hacimlerle buraya düşmezdi. Ayrıca 7700-7800'lerde malı yığan adam bu hareketi buralarda bu şekilde yapmaz. Bu açıdan bakınca da benim görüşüm bunlar henüz mallarını toplamadılar. Malları toplayabilmek için bir kere hızlı, korkutucu, yıldırıcı, çeldirici hareketlere ihtiyaçları var ki onları ben henüz yaptıklarını düşünmüyorum. O yüzden video başındaki cümlelerden birisi de hızlı hareketlere hazır olun.
Tekrar söylüyorum. Videomun başlığı, babalar yeteri kadar mal topladı mı? Borsada hızlı hareketlere hazır olun. Açıklaması da şu şekilde. Benim şahsi görüşüm, babalar yeteri kadar mal toplamadı. Hızlı hareketlere alışkın olun çünkü bu hızlı hareketlerde çok güzel mal toplayacaklar. Peki malı burada mı toplayacaklar? Borsamız dibi gördü mü? Başlıktaki cümlelerden birisi. Borsamızın dibi görüp görmediği beni hiç ilgilendirmiyor. Neden? Çünkü benim stratejim bu. Ya buradan gidip kıracak, onay alıp yukarı gidecek, ben orada mala gireceğim. Veya diyelim buralarda oyalandılar, şuradan yukarı hareket etti, onay aldı. Yani benim için fark etmiyor. Ben buraların adamıyım. Dolayısıyla bu çizginin altındaki, beyaz çizginin altındaki hareketler benim için ancak al sattan ibarettir. Günlük çorba parasından ibarettir. Başka bir şey değildir arkadaşlar. Peki buranın üstüne çıkmadığı sürece ben full mala girmeyecek miyim? Girerim. Nerede girerim arkadaşlar? O zaman birinci maddede full mala girerim ben. Borsa 6500-6800 aralığına gelecek olursa ben full mala girerim arkadaşlar. O zaman bu kırılımı beklemem. Yani özetle benim stratejim şu arkadaşlar. Benim mal alma, full mala girme, yatırım için artık bekleme noktam, yani kazanca geçiyorum deme noktam buralar, yani beyaz çizginin üstü. Buraların altıyla ilgilenmiyorum. Buraların altında tek bir koşulla ilgilenirim. Borsamız 6500-6800 aralığına gelirse işte o zaman buralarla ilgilenip full malı yığarım, keyfime bakarım arkadaşlar. Ben aldıktan sonra düşmesi umurumda da değildir. Zaten borsamız 6500-6800'lerden aşağı düşecekse bu enflasyon ortamında bu benim hiç umurumda olmaz. İstediği kadar zarara gitsin o noktadan sonra ben full malda beklerim. İşte benim borsa görüşüm bu arkadaşlar. Şimdi ikinci görüşe dair ben ne yaparım onu söyleyeyim size. Buralar dip diyen grup. Bakın ben hiçbiri için, bu grupların hiçbiri için doğru söylüyorlar, yanlış söylüyorlar demiyorum. Çünkü birinci gruptakiler de sallıyor, ikinci gruptakiler de sallıyor. Ben ise birincisi olursa ne yaparım, ikincisi olursa ne yaparım boyutunda kenarda usul usul bekleyen bir adamım. Onu söyleyeyim. Buralar dip diyen 6500-6800 aralığına gidiyoruz diyenlerin dedikleri doğru çıkacaksa stratejimi söyledim. Peki ikinci görüşü, yani buralar dip diyen görüş haklı çıkacaksa eğer ben bu durumda ne yaparım onu söyleyeyim size. Buralarda hızlı hareketleri kollarım arkadaşlar. Bakın şu beyaz çizgiyi ben çektim düşen olarak, bunu biliyorsunuz zaten. Hatta bu çizgiyi günlükte şuraya almak zorundayım. Cuma günü gördüğünüz gibi hemen hemen o noktaya ince bir wick bırakıp aşağı gelmişiz. Yani henüz bunu kırmamışız. Zaten bu beyaz çizgiyi kıracak olursak da şu sarı 21 haftalık EMA'mız var 7554'lerde. Ondan sonra bu regresyon trendimizin orta bölümü var 7588'lerde. Dolayısıyla uçuyor kaçıyor vay kaçırıyoruz modu bende henüz yok. Dediğim gibi bu beyazı ben kıracak olursa şurada 3 kuruş mal alırım. Sarının üzerine çıkacak olursa 3 kuruş mal alırım. Ama tekrar söylüyorum, yatırımlık almıyorum bunları. Şuranın 7590'ın üzerine çıkacak olursa bir kısım mal alırım. Sonra zaten EMA 21 geliyor 7633, sonra EMA 50 geliyor 7738. Sonra zaten buralara ulaşıyoruz. Yani ben bu aldığım malları burada kademeli alır satar, buralarda oyun oynarım yani. Çünkü yatırım yapma modunun henüz ben şahsen geldiğini düşünmüyorum. Ben buralarda oyun oynamaya devam ederim dediğim gibi. Yukarı atacak olursa stratejimi söyledim. Peki hızlı hareketlerde neler olabilir? Tabii ki buralar dip olacaksa buyurun size hızlı hareketler arkadaşlar. Buyurun. Bu şekilde hızlı hareketleri gördüğümde ve buralarda iyice mal topladıklarına inandığımda ben bu bölgede de bir %50 yapma ihtimalim var mı? Var. Ancak buralarda bir %50 mal yapacak olursam da tekrar söylüyorum, elim hala tetikte olmaya devam eder. Ama tekrar ediyorum, 6500 aralığında mal alabilirsem ben elim tetikte olmaz. İstediği kadar düşsün umurumda olmaz. Ama buralarda bir %50 mal yapacak olursam elim tetikte olur. Ben buralarda %100 mala girmeyi pek de düşünmüyorum. Ancak işte buralarda %50 aldım. Yukarı hareketi gördüm. Beyaza doğru hareket ediyoruz. Beyazın üstünde de %50 alır. Ondan sonra zaten gerekli olan video çekip neler yaptığımı size ben söyleyebilirim. Bu benim kendi stratejim. Bakın tekrar söylüyorum. Piyasada yüzlerce adam var. Yüzlerce uzman var. Yüzlerce görüş var. Ama bunların ana toplandığı yer bunlar. Peki şunu düşünün. Ben bu yüzlerce adamın dediğini yapıyor muyum? Yapmıyorum kardeşim. Benim kendi görüşüm var. Ben kendi görüşümü yaparım. Bunu söyleyenleri dinlerim. Bunu söyleyenleri dinlerim. Şimdi sizin açınızdan söylüyorum. Benim söylediğimi de dinleyin. Atın kenarı. Ondan sonra dördüncü olarak kendi görüşünüzü belirleyin. O görüşünüzü uygulayın arkadaşlar. Ancak büyük pencereyi ben söyleyeyim size. Borsamız bir yükseliş yapacak, evet. Hatta borsamız, tekrar söylüyorum, hep yükselecek. Dolayısıyla dip tepe analizime göre benim şu an tabii ki bir tepe formasyonu içerisindeyiz. Tepe formasyonlarında ne yapılması gerekiyorsa ben onu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de dediğim gibi kendi görüşünüzü ortaya çıkarın, ortaya koyun stratejinizi. Ben bunu yapacağım deyin, ona göre yapın. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, ben size hiçbir zaman balık veren insan olmayacağım. Benim her daim tek amacım olacak, sizin eğitiminize katkıda bulunup strateji geliştirmenizde biraz olsun emeğim, biraz olsun katkım olur mu? Benim başka hiçbir derdim yok arkadaşlar. Bu bağlamda yayınıma katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi birkaç tane daha hisse videosu çekmeye çalışacağım bu hafta sonuna dair. Yalnız şunu görüyorum ben, eğitim videoları çok az izleniyor ama hisse videoları, yani özellikle şu hisse gidecek, bu hisse şöyle yapacak türü videolar çok daha fazla izleniyor. Bu benim biraz zoruma gidiyor arkadaşlar. Sizden istirhamım eğitim videolarına biraz daha fazla ilgi göstermeniz. Yani benim eğitim olarak sunduğum hiçbir videoyu kaçırmamanızı, mutlaka izlemenizi rica ediyorum sizden. Şimdilik hoşçakalın. Bu video burada kalsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.